29 Nisan 1992 Türkiye Kupası finalinde Trabzonspor inanılmazı başardı. 1991-92 futbol sezonu Türk futbol tarihinin en unutulmaz Türkiye Kupası finallerinden birine sahne oldu. Finale yükselen Bursaspor ve Trabzonspor arasındaki ilk maç Bursa'da oynandı ve yeşil beyazlı ekip maçı 3-0 kazandı. Bu farklı skordan sonra Yılmaz Vural yönetimindeki Bursaspor'un kupayı müzesine götüreceğine kesin gözüyle bakılıyordu. Fakat 29 Nisan 1992 tarihinde Trabzon'da oynanan rövanş maçında durum 60. dakikada 4-1 Trabzonspor lehineydi. Artık Bordo Mavililere kalan son yarım saat içinde sadece bir gol gerekiyordu ve işte o tarihi gol maçın bitimine 4 dakika kala 86. dakikada Şeyhmuz'un ayağından geldi. Maçın 90. dakikasında Ali Nail ile Taner kırmızı kart gördüler ve Bursaspor karşılaşmayı 9 kişi tamamladı. Belçikalı teknik direktör Urbain Braems yönetimindeki Trabzonspor inanılmazı başararak karşılaşmayı 5-1 kazandı ve Türkiye Kupası'nın en ilginç şampiyonluklarından birini yaşadı.